Berna sendeyiz ha.
Nereye?
Götür bizi gittiğin yere, yap bir şeyler işte.
Ortaya karışık.
Ha, yapıştır gitsin.
Dur sizi sevdiğiniz yere götüreyim.
Oo.
Ha, bizi Sikerus'a, şey, Sikerus'a götür.
Esport'a götürüyorum.
O da olur.
Buradan başka bir yere atlamıyorsunuz.
Orası benim mekandı ya. Öyle kaldı artık. Ne yapalım üzerimize.
Bak getirdim, kıymetini bil.
Allah razı olsun.
<laughs> Gelen olmadı gibi değil mi?
Sen- Ben de sana ben de sana Elif ben de sana Elif'i getireceğim.
Hı, o en sevdiğimden. <laughs>
Tamam ama ba- baba babana uyku ilacı ver. Adam uyanmasın mevzuya.
Ne alaka? <laughs>
Öyle kı- kızımın tercihleri değişmişler sonra.
Oğlum bir tane silah
Ha?
Ad-
bulamadık be.
adam adam torun beklerken eve köpek geldi.
<laughs>
Allah Allah. Hala silah yok.
Ne arıyorsun?
Ne olursa silah.
Ateş ed- ate- ateş ateş eden bir şey.
Vallahi öyle ya. Tavayla geziyorum.
Kanka bir tane eve girdim.
Arbalet olur mu?
M dört yüz on altı ile şey çıktı. D P.
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
Ya buradan oraya nasıl yürüyeyim ya? Hiç mi vicdanın yok? Aha bir tabanca buldum ya.
Havaya sıka sıka ilerle kanka işte.
Abi bu nedir? Habire para verip duruyor. Parayı bırak silah ver.
Botta A K M var istersen.
Vay arkadaş, bot bile A K M ile geziyor. İntihar ediyorum ben şimdi buradan. Evet. Ettim.
Keskin gördünüz mü hiç?
Yok.
Ya yemin ediyorum böyle bir şey yok. Hala yok. Belki yedi sekiz tane ev gezdim.
Ka- kanka gusüller tam mı lan?
I got supplies. I got supplies.
O tamam da kuru yer mi kaldı ne oldu? Ya şimdi var ya bak atış var yukarıdan, gideceğim oraya. Silah çok şükür bir U M P bulduk.
Marketten alsana.
Buldum en sonunda ya. Gidiyorum ben Rush'a. Benim yanımda bir yerde burada da.
Watch out!
Bunlar gerçek adam mı?
Bottur ya.
Kanka iki tane bot birbirine sıkmadan gelmez öyle.
sekiz x olmayınca oynayamıyorum. <laughs>
Vah canım.
Herkesin derdi başka işte.
Bulun bana bir tane sekiz x.
Zaten yoldan çıkıyor bize de sekiz x.
Bana ne? Bul.
Bir tık kastı. Muhtemel adam mı? Mid'de kesin vardır da.
Aa, biri var şurada.
Çok ses yaptık. Vaziyet alın. Karışacak burası.
Maalesef.
Oo, gerçek adam.
Nereye sıkıyorsun?
Bebesini körüne üç x'e sprey attık. Bakalım ne olacak.
Bunun arkadaşları nerede?
altı x var burada isteyen varsa.
Aa, arkadaşlar orada.
Yok, var bende de.
Aa, bu niye vermedi ya?
Neyi vermedi?
sekiz x'i.
Almıştır birisi daha önce. Bir otomattan bir kere veriyor.
Bir dakika. Ha, tamam.
Evet. Neredeler? Bu taraftan atış geldi biliyorsunuz değil mi?
Görüntü alabildin mi?
Yok şu an yok.
Nereden atış geldi? Bir daha gösterir misin?
yüz seksen beşten. Şuradan bir yerde.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Tamam.
Allah aşkına al şu dürbünü artık.
I need consumables.
Kurban ol.
I need consumables.
Evlerde olabilirler mi ya?
O da olabilir. Araç geliyor.
Ay
O araç durdu. Ama nerede durdu?
Aynen. Bu evin önünde, önümüzde. Bir baygın. Ya.
Kanka çık o evden.
ya yapma.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Bitir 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 onu. Birini ben bitirdim.
Watch out!
Dur kız dur.
Watch out! Watch out! Watch out!
Ha siktir, yatma da yere be.
Keşke o kaçanı bitirseydin.
Onu bitirdiler galiba.
Kanka alt katta cam basıyor.
Watch out! Watch out! Marked a location.
Berna cam şey hatta ha siktir ya.
Efendim?
Bağırma bir saniye. Ses kasamıyorum.
Watch out!
Ay, geliyorlar.
Yedim yedim. Kim baygın?
Elif nerede?
Elif'i kaldı.
Geliyorum.
Bu tarafa gel, bu tarafa.
At, tuttun mu?
Çok açıktayız, gel. Bu tarafta tutsun.
Diğer tarafta adam var çünkü. Benim öldüğüm yerde adam var.
Tuttum.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Rica ederim. Sen nerede öldün? Ay yanlış bak.
Ve son bir kişi kalmış.
Bir, bir, kişi, bir kişi kaldı zaten.
Olan Mustafa'ya oldu gariban.
Buna da ölmeyelim. <laughs>
Bir şey olmaz. Adam alan dışından gelecek yalnız bak. Adnan yerini de söyleyeyim istiyorsan.
Tahmin ediyorum ya aşağı yukarı. Şeyin oradan değil mi işte o Elif'in baygın olduğu taraf?
Kanka hafif sağa dön. Bak hafif sağa dön. Bak şurada ev var ya, evin orada. Ah siktir.
Oha.
Bu hangi yere buraya
Aa,
Nereden geldi?
geldi?
çatıda çatıda büyük çatıda.
Büyük, büyük eve gelmiş.
Oha.
Büyük eve.
Sislesenize beni.
Atının yanına git, kaldırırsın, göremez.
Şu an görür görür şu an görür. Tamam. Dur bak.
Bomba mı attı?
Tamam attı da tutma.
Attı da hemen cam basıp kaçması lazım.
Aynen Elif'in onu çıkartmaması lazım. Çok iyi.
Kitin var mı?
Var var. Hmm, seni pusucu seni.
Göstermeyin hiç şimdi. Biraz sabredin. Ah.
İki tane kafa yedi de Elif'i düşürdü.
Elif nerede?
Elif'i alabileceğim mi?
Canı çok az.
Elif oradan, Elif oradan geri geri çık, oraya bomba atar. Geri geri çık.
Dur dur dur.
Yukarıda mısın?
Orası iyi, tamam.
Bir bomba attım da yemedi.
Çatıda mı hala?
Aynen.
Kanka çatı da istiyorsanız üçünüz aynı anda basın ya.
Gitmiyor ki bomba oraya. Sekiyor orada. Ben bunu illa...
Neredesin?
Bu hile mi ne bok bu ya?
Ya hayır ya. Adnan bize gelmen lazım.
Tamam bir saniye. Gerek kalmadı.
Kara köpek seni.
Tamamdır. <laughs>